Evet sevgili dostlar, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Hoş geldiniz. Bugün sizlere gene bir ücretsiz oyun tanıtacağım, göstereceğim. Ancak bu oyun 2011'lerden bir oyun ve günümüzde hala oynanabilirliğini koruyan Bethesda yapımı müthiş bir oyun olan Brink. Hatta internette görmüştüm. Bir adam sürekli bu oyunun kopyalarını alıp, yani CD olarak, tabi eskiden CD satıldığı için CD'lerini alıp sürekli Bethesda'ya bu oyunun ikincisini çıkarın diyormuş. Kendiniz araştırıp da görebilirsiniz. Harbiden böyle bir şey var. Yani öyle bir oyun Brink. Yani fanı da sağlam bir oyun. Ama tabi az bir fanı olan oyun, kendine has fanları olan oyunlardan bir tanesi diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bunu eşli de oynayabilirsiniz. Tek kişi de oynayabilirsiniz. PvP mod tarafı var. Bir de camping tarafı var. Yani hikaye modu. O yüzden tek kişi oynayabileceğiniz mod var. Free play modu var. Orada da işte sunucularda oynayabiliyorsunuz. Ama sunucularda akşamları daha çok oyuncu oluyor. Sabahları olmuyor. Biz direkt camping modundan başlayacağız. Çünkü hani oyunu göstereyim size. O yüzden direkt başlıyoruz. Oynanışı görün. Oyunu beğenirseniz Steam'den ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Zamanında CD ile kim bilir kaç liraya satılan oyunu oynayabilirsiniz.
Chen's terrorists have seized a Founders Council member.
Ki o zaman bilgisayarlar da pahalıydı, düşünün yani.
They're holding him in the old Aquarium Visitor Center. The clock's ticking.
Şu an elimizde imkan var.
To force the council.
Ve oyun ücretsiz. Bak adamlar sinematik bile var. Bethesda gerçi. Bethesda sinematik <clears throat> seviyor ya.
You heard the captain. Weapons hot.
Yapıyor bu işi.
Shoot to kill.
Guess.
<clears throat>
Come on, man. It's not every single guest. It's Chen.
He ain't leading them nowhere they don't want to already go. First demonstrations, then riots, now kidnapping.
CJ sesine benziyor adamın sesi.
What next?
Look, I'm just saying that. Where's this place we're going to again?
Fish Farm Visitor Center. Back when we had visitors.
And fish. <laughs>
Let's get this.
Tamam.
Save that hostage.
Hadi bakalım, geldik yani.
Deploy a breaching charge on the storage room door.
Destroy door diyor.
You are clear for go.
Görevimiz kapıyı kıracağız. Yani görev bu.
I'll cover the area.
Louis buffered your health dedi. Orta tuştan şeyi yapıyoruz. Ben bunlarla gidiyorum.
I'll go with you, man.
Aynen, orta tuşa basılı tuttuğunuzda görevinizi gösteriyor. Adamlar nereden yürüyor lan? Tamam, capture'ın.
I've captured the health command post.
Güzel. Devam edelim.
Mucho bad guys spotted.
Bu arada 7 dakika içinde halletmemiz lazım bunu. Öyle de bir gerçeğimiz var.
Of, gene öldürdüler lan beni. <clears throat> Wait for medic diyor ya. Medics en route 2 diyor. Oğlum medikler de çok arkada. Bu arada bu gerçek oyuncu mu? Aa, bunlar gerçek oyuncu galiba lan. Ahmet yazıyor oğlum adamın ismi. Arkadaşlar ben solo sanıyordum.
The enemy's taking a command post.
Bu da şeymiş, çift eşli bir oyun tarzıymış. Bakayım mı? Karşı tarafta da normal oyuncular varmış. Ana! <laughs> Ben bunu solo mod sanıyordum.
They've taken our command post.
Çok özür dilerim.
Recapture it!
Evet, gerçek oyun modunda yine pvp çatışıyorsunuz. Revive tuşunu nasıl yapacağız? Kendimiz yapıyoruz herhalde.
I'm nearly out of ammo.
Ha, F'ye mi basacağız? Geriden doğduk. Evet sevgili dostlar, ücretsiz bir oyun olan Brink'te ilk başta story mode demiştik.
They've taken our command post. Recapture it!
Gördüğünüz gibi gerçek oyuncularla oynuyormuşuz. O yüzden dikkatli oynayacağız. Yere düşenleri de öldürmemiz lazım ki adamları kaldırmasınlar. Bence gayet güzel bir oyun Brink. Yani oynanabilir.
5 minutes.
Lan mermim kalmadı.
They've taken a command. I've captured the health command post.
Bu arada pik de varmış oyunda. Güzel yani, oynanabilir.
Storage room.
Öleceğiz galiba ya. Can veren falan ayrı bu arada oyunda galiba.
Plan to charge. Blow the storage room door.
No ammo!
Kendimize şey atamıyoruz mu ya?
Plant the charge.
Yazışma falan da yapabiliyoruz. Hocam.
Thanks.
I'll blow the storage room.
O tırmanma mekaniği falan var. Yani oynanır arkadaşlar, görüyorsunuz oyun güzel ya.
The enemy's taking a command post.
I'll breach the storage room.
Güzel.
Reloaded!
Bu arkadaşlara da emo verelim. Başarım da kazandık bir tane. Ya oyundaki görevimizi tamamladığımız zaman sorun yok. Bu neymiş yerdeki ya? Bu adamı koruyacağız biz. Gayet başarılı bir oyun bence. 2011 yılının oyun olmasına göre bayağı iyi. Ahmetciğim sana şey atayım kardeşim. Ahmetciğim. Ahmet. <laughs> Kayma mekaniği falan çok iyi ya. Oynayan oyuncular da eski oyuncu olması lazım.
Enemy frag!
Yere düşenleri de öldürüyorum ki bir daha şey yapmasınlar, doğmasınlar. Ahmet yukarılarda uçuyor. Şimdi herkesin bir şeyini dolduralım.
Detonation in 5, 4,
Arkaya bakmak lazım. Herifler oradan gelirse. Al kardeşim. Evet, misyon 1 galiba tamamlandı. Bayağı PvP'ymiş ya. Ben solo sanıyordum ama PvP'ymiş.
Prepare for redeployment.
Daha devam ediyor bu arada. Kaç dakika devam edecek hiçbir fikrim yok.
Storage room breached.
Kontrolleri falan bir bakmak lazım aslında.
Get the hostage the hell out of there before the neurotoxin puts him down for good.
Bu adamı buradan şey yapacağız galiba. Kaçıracağız. Biri benim silahımı buffladı mesela.
I'm going for the health command post.
Özelliklerimiz var. Güzel. G'den bomba atıyoruz. V ne?
Do that again, I'll crush your teeth for you.
Aa, V'den yakın dövüş varmış. Çok iyi. C'den bir şey olmuyor. X'ten bir şey olmuyor. Z'den bir şey olmuyor. B'den bir şey olmuyor. T'den yazı yazıyor. T'den yere düşenleri de öldüreyim de.
They're taking our command post. Stop them! I'll escort the hostage.
Güzel, şunu tamamladım.
Taken our command post. Recapture it!
Şuradan gideyim.
Hostage is down.
Hostage down dedi ya.
I'll heal the hostage.
Oo, öleceğiz.
Going to the health command post.
Adamlar fena bastı buraya. Tabii hepsi gerçek oyuncu değil ama.
Taking the health command.
Bir bomba atalım.
No ammo!
Mermi bitti.
That's a frag grenade!
Güzel. Uf, çok fena vurdular be.
Thanks awfully.
I'll defend the lift generator.
Yani gayet güzel bence oynanışı. Herif arkadan gelmiş. Buna ben medkit atamıyorum. Yok çünkü üstünde medkit.
Hostage down. Medics, get him back on his feet.
Şuradan şey yapabilirim.
I'll defend the lift generator.
Bu arada KD MD var. Güzel yani bayağı. Bu arada change yapabiliyoruz. 3'e basıp.
I'll defend the lift generator.
Medic mi oldum ben şimdi anlamadım da.
Multiple enemies spotted.
Deneyip göreceğiz.
Hostage is down.
Bir bomba sallayalım yukarıya. Yani oynanabilir abi. Ücretsiz oyuna göre çok çok iyi ya. Bir de 2011 yılının bir oyunu olarak.
Mucho bad guys.
Aynen. Medik olmuşuz. Adam iflas etti ya. Kurtaramadık herifi. Cam. Sadece gerçek oyunculara cam basıyor. Büyük ihtimalle.
Multiple enemies.
Buraya atayım da üçü de ölsün. Bak habire buradan çıkıyorlar ha.
I'll escort the hostage.
Her taraftan adam çıkıyor.
I'll escort the hostage.
Tamam, adamı kaçırdık ya. Bitti bitti.
Multiple enemies spotted.
Buradan daha bir yere gelemezler.
10 minutes left.
Can buff'u verdim. Bu da gitti. Gayet güzel. Baksana abi, Ahmet var ya. Gerçek oyuncudur abi bu yani. Kim olacak bu? Şu an mikrofonlu olarak ben varım burada. Karşıda kim var? Gerçek oyuncu olarak vardır ya bir iki kişi. <laughs> Güzel.
Excellent work, men.
Tamamladık mesela.
We freed the hostage and secured the site.
Bir enemy mission diye başarım da kazandık. Harbiden Brink zamanında ben oynamamıştım.
Now we have terrorist prisoners to interrogate. We may be able to nip this insurgency in the bud.
Güzel oyunmuş be. Scoreboard bak 2, 4, 6, 8 kişiymişiz oyunda. 8 tane gerçek oyuncuymuşuz. Mission completed. Güzel yani 2011 şeyleri. Bu arada karakter özelleştirmeye geldik. Bir şeyler geldi herhalde. Ne geldi? Aynen şu unit falan. Her XP'den sonra bir şeyler geliyor mesela, kafamızı falan şey yapıyoruz. Bu arada şu takım seçme maviydi. İşte iyiler kötüler vesaire gibi. Arkadaşlar Brink oyunu böyleydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet diyorum.